Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Daha önceki videolarımızda genelde diksiyon ve düzgün konuşma üzerine yapılması veya yapılmaması gereken konular hakkında bilgi paylaşımında bulunmuştuk sizlerle. Ama gelin isterseniz Aralık ve Ocak ayında biraz görgü ve nezaket kuralları üzerinde duralım. Sebebi ise bir insanın davranışlarını düzeltemezseniz konuşmalarını düzeltemezsiniz. Davranış düzgün olacak ki konuşmalar o davranışı temsil edebilsin. Görgü ve nezaket amacı daha önceki videolarımda da anlatarak hissettirmişimdir. Bakın ben ne kadar görgülüyüm, ne kadar naziyim gösterişinden daha çok size görgülü, nazik davranıyorum. Aynısını da sizden beklerim anlamındadır. Buna medeniyet deniliyor. Medeniyet de Medine'den gelir. Medine şehir demektir. Şehirde insan gibi bir arada birbirinin hakkını ve hukukunu gözeterek, rahatsız etmeden yaşayan insanlara medeni insanlar denir. Onun haricindekiler ister bilerek yapsın, ister bilmeyerek medeniyetle hiçbir ilgisi olmayan insanlardır. Şimdi görgü kurallarından genel geçer ben genelde uluslararası görgü ve nezaket kuralları ve diplomasi konusunda eğitimler vermekteyim ama birazcık çıtayı ortalara doğru indirelim. Hepimiz için daha da faydalı olur. Yemek yerken bakıyorum birçok insan annesi önüne bir yemek koyduğunda şöyle bir kaşık koyuyor. Bununla pilavı da yiyor, bununla eti de yiyor. Hatta eti bunun kenarıyla keseni de gördüm. Şimdi bunlar kötü insanlar değil. Görgü, görmemiş veya görmüş, alışmamış, görmüş, yapmaya niyeti olmayan insanlardır. Kaşığı böyle hafriyat yapar gibi ortasından tutup böyle alıp böyle ağzına götürenler var. Kibar olacağım diye ucundan tutanlar var, sallar bunu. En ideal kaşık bu şekilde işaret parmağıyla orta parmağın arasında sıkıştırılacak. Şöyle göstereyim. Sıkıştırılacak. Baş parmak da üstte olacak. Bıçak için de o geçerlidir. Ne bileyim bahçe budar gibi bu şekilde bıçak tutanlar var. Böyle kesenler filan da var.
Bıçak dikey değil, yanlamasına kesilir ve şu parmak mutlaka bu çatalın üstünde olması gerekir. Altta kesilen et veya sebze eğer sertse bıçak sağa sola kaymasın diye dik durumda kullanılabilmesi açısından bıçağın sapı avuç içerisinde geride kalan dört parmakla kavranır. Bununla da bu değil yalnız. Bununla adam bıçaklanır. O açıdan şu parmak mutlaka burada olması gerekir. Neden? Bıçağa hakimiyet gerekir. Hatta sağ tarafta dikkat ederseniz sofra adabında bıçak ve kaşık vardır. Neden? Taşınması ve kullanılması zor. Kaşığın neresi zor? Sol elle yaptığın takdirde sağ elindeki hassasiyetin solda olmadığından dolayı titretir, sıçratır, dökersin. O açıdan riskli olanlar sağlaksanız yalnız. Solaksanız aynı hassas aletler sol tarafınızda olması gerekir. Bıçağı, çatalı, daha doğrusu kaşığı şu tarzda kafayı kaşığa doğru götürerek değil, kaşığı ağza doğru götürerek ama lütfen kaşıktan damlayacak olan yemek suyunun veya diğer gıdanın kendi tabağınızın üzerine düşmesine özen gösterin. Bazı insanlar var sofradan kalkıyor üstünü batırmış, haberi yok. Ondan sonra diyor, ay ne zaman yaptım bunu? Haberin yok, yemeğe takıldın peşinden gidiyorsun o yüzden yani. O yüzden çatal, kaşık, bıçak var ama aldın kaşığı eline, kaşığa bıçaklık da yaptırıyorsun, çatallık da yaptırıyorsun, kaşıklık da yaptırıyorsun. Çatalda da şu sağa sola kaymaması açısından şu tarz, şu çatalın boğumundan biraz yukarıda olması lazım. Bazı diplomatik sofralarda çok büyük çatallar ve kaşıklar olur. Bunlar ortaya getirilen büyük etlerin oradan kesilerek kişinin kendi tabağına servis yapabilmesi içindir. Onun için de mutlaka ayağa kalkmanız gerekiyor. Oturduğunuz yerden yaptığınızda farkında olmazsınız. El aleme mahcup olmamak için azami gayreti gösterirsiniz. Ama bu kesişlerde gömleğin burasını hoşaf suyu, yoğurt, tarator buraların bulaştığını görürsünüz. O açıdan ayağa kalkarak sol elde çatal, taşınması riskli değil, sağ elde bıçak, o da bu. Şununla sabitleyip tepeden değil yandan Bununla da keserek. Acele etmeye gerek yok. Baktınız olmadı. Olmadı, kesemiyorsunuz. Ya arkadaşlar ben bunu beceremedim. İlk defa et yemiyorum ama beceremedim. Bana yardımcı olur musunuz? Hatta bazı balık lokantalarında garsona balığımı temizler misiniz demek bir kabalık falan değildir. Ona göre bahşişini verirsin. Adam senden iyi temizler yalnız. Ona dikkat edilmesi gerekiyor. Çatal, kaşık, bıçak. Yani kaşık kullanırken bıçak gibi kesme işlemi yapılmaz. Ortadan tutulmaz, şurup içer gibi. Anlamsız kibarlıklarla en ucundan olmaz, ağırlık merkezini kaçırdığınızdan dolayı titreme yaparsınız ve ağza doğru gidişi bir hayli zordur. Ama şu ortalarda olduğunda, yani kaşığın veya çatalın sapı şu elinizdeki işaret parmağıyla baş parmak arasındaki yumuşak dokuya bastığında çok rahat bir şekilde kullanırsınız sevgili arkadaşlar. Biraz da ekmeği ağza götürüş biçiminden bahsedelim. Bazıları ekmeği ağzına götürüyor, kösele koparı gibi kafasını sarsarak böyle ekmek koparıyor. Ekmek ağza götürülerek koparılmaz. Ekmek ya kendi tabağınızın üzerinde, ya peçetenizin üstünde ya da ekmek sepetinin üzerinde iki elinizle ağzınıza girecek, girdikten sonra ağzınız kapanacak kadar ekmek parçası koparmanız gerekiyor. Önünüzden kimse kaçırmıyor yani şeyi. Biraz küçük olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bazıları ekmeği ağzına koyuyor. Ekmek büyük olduğu için bir taraftan da buradan tepiyor böyle. Ve aynı zamanda da konuşuyor. Bunlar da kötü insanlar değil. Ama nazik değil ve görgüsüz. Ha bunu sadece toplum içerisinde yaparım, evde bildiğimi yaparım, bu yanlış. Bu yanlış. Benim bildiğim nazik bir insan karanlık bir odada hapşırırken ağzını kapatabilen bir insandır. Önce insanın kendisine yakışanı yapması gerekiyor. Annemin yanında başka türlü yerim, babamın yanında başka türlü yerim, eşimin yanında başka türlü yerim, şirket yemeğinde başka... Niye yahu? Neden hayatı hep oynuyorsun?
Yaşasana bunun bir tane şeyi var yani. Tarzı var. Bir de yemek masasına dizler, aman dirsekler konularak yemek yenmez. Garson da servisi eğer sağlaksanız sol taraftan yapması gerekiyor. Hareketli olan tarafınızdan yaparsa siz onu görmediğinizden dolayı aynı anda elinizi kaldırabilirsiniz. Size getirdiği sıvı bir gıdayı olduğu gibi omuzunuzdan aşağı boca etmesini sağlarsınız. Bu talihsizliklerle karşılaşmamak için sağlakların servisi sol taraftan, solakların servisi de sağ taraftan olması lazım. Garson da kankanızmış gibi hemen böyle başınızın arkasından yarı beline dokunup yarı beline kadar inip sizin teninize 15-20 santim mesafede çalışmaya hakkı yoktur. Hakkı yoktur. Restoranlarda yemek yediğinizde, yemeğe biraz ara verdiğinizde ve tabak içerisindeki kalan görüntüler böyle Ümraniye çöplüğü gibi görüntü verir. İstediğiniz an garsona servisimi değiştirir misiniz? Değiştir değil. Oğlum değil. Göğsünde ismi yazıyorsa ne bileyim İsmet Efendi de değil. İsmet de değil. İsmet Bey, servisimi değiştirir misiniz? Herkesin bir görevi var. Ha, görevini iyi yaptıysa iyi bahşiş ver. İyi yapmadıysa cezalandır. Bozuk paraları bile al. Bu böyle. Ayak uzatma. İnsanın gerçekten ayaklarını uzattığında dinlenmesi bir başka oluyor sevgili arkadaşlarım. Çünkü dakikalarca ve saatlerce bir ömür boyu kalp aşağıya doğru kanı pompalıyor. Sonra o pompalamayla aşağıdan yukarıya doğru gelmesi filan. Şu kadarcık ufacık iki tane ayağın üzerinde 70, 80, 90 veya 100 kiloluk bir vücut taşınıyor. Aynı zamanda dolaşım, aynı zamanda hücresel beslenme. Bir taraftan da kendi işlerini görüyorlar. O açıdan dinlenmeye kalktığımızda ayaklarımızı başımızın hizasına çıkabilecek yattığımızda yani ayağımızın altına veya ayağımızın tandem kısmına, arka kısmına bir minder alıp birazcık yüksekte tutarak oturmanız çok daha iyidir. Ne kadar medeni olursanız olun, ayağınızın hemen bitiminde ister kardeşiniz, ister anneniz, ister babanız, ister misafiriniz, ayak başka bir insana bu kadar yakın planda uzatılmaz. Ona dikkat edin. Ona dikkat edin. Ya biraz uzaklaşarak uzatın ya da ona doğru olmasın. Size yapıldığı zaman da müdahale edin. Kızmadan ama.
Yani onun da esprisi var. Ayağınızı burnunuza kadar uzatan bir insana ayaklarınızı lütfen kendi kapsama alanınız içerisinde tutar mısınız derseniz çok daha iyi olur. Ama onun yerine tabii diksiyona girdik yine bakın. Ayaklarınızı lütfen kendi kapsama alanı içerisinde tutar mısınız? İtiraz etme hakkı veriyorsun karşı tarafa. Ama dinlenmek için ayağınızı uzatmanız gerekiyor. Ama ayaklarınızın bittiği yerde bir başka insan oturuyorsa hoş değil. Bu olsun yavrum, olsun çocuğum, annenizin müşfikliğinden dolayı. Hayır anne, esas ben senin yanında sana saygılı olmam lazım. Yedi yabancıya niye saygılı olayım ki? O zaman ben ayağımı bu tarafa doğru uzatayım. Ha, bizim oğlan veya bizim kız gelişmiş, büyümüş artık. Aklı başında bir çocuk olmuş. İçlerinden bu hissiyatı yaşamaları onlar için büyük bir keyiftir. Yaşatın büyüklerinize bunu. Geliştiğinizi gösterin, kendinizi methederek değil. Konuştuklarınızı davranışlarınızla da yansıtın. Davranış biçiminizi de konuşmanıza uyum sağlamasına çalışın sevgili arkadaşlarım. Bazen bankalarda görüyorum veya telefon satış şirketlerinde arkada memur var, önde banko var. O bankoya böyle dirsekleriyle uzanıp kafayı böyle uzatan var. O banko senin dirseklerini koyman için değil, evrakını koyman için. Oraya kadar yaklaşma insana. O banko imza atman için, verilen evrakı alman için ya da vermen gereken evrakı uzatman içindir. Üzerine yığılman için değildir. Bu da bir görgü, bu da bir nezaket kuralıdır. Daha sonra sevgili arkadaşlarım, cep telefonu ile bağıra bağıra konuşanlar var. Allah aşkına yapmayın bunu ya. Bazıları bir de yalan söylüyorlar. Biriyle metrodaydım. Arabalı şeyle, deniz otobüsüyle adalara gidiyorum diyor. Bütün metro duyuyor. Adam yalancı olduğunu ilan ediyor. Bir de senin özel sorunların, özel işin, özel durumlarından benim beynime soka soka neden düşüncelerimi taciz ediyorsun ki? Senin elindeki sahra telefonu değil, en ucuzu 10.000 lira oldu. Fısıldasan bile gidiyor. Ha, sen eğitimli, donanımlı bir insansın ama böyle yapıyorsun. Sen hava atıyorsun. Ne demiştik? Boşluk havayla doldur. Bir insan havalıysa o insan mutlaka boştur.
Yani ben Sirkeci'den Maltepe'ye kadar bir genç kızın sevgilisiyle ayrılışındaki arada geçen olaylar, İstiklal Caddesi'nde nasıl kavga ettiğiniz hepsini Avrupa yakasından Anadolu yakasına kadar dinlemek zorunda kaldım. Mecbur muyum? Ve o kadar sığ bir ilişki ki herkes kendini karşı tarafa dayatmaya ve beğendirmeye çalışıyor. Ne olur şu cep telefonlarıyla müzik dinlerken kendi sınırlarınızın dışına sesinin çıkmayacağı veya sohbete iş adamları havaalanında bile ay ihalelerden bahseder, ötekine tamam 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 iyisin. İyi. Halin vaktin de yerinde galiba. Niye bağırıyorsun ki? Niye bağırıyorsun? Parayı kazanmışsın ama hala odunsun yalnız. Bak havaalanı inliyor. Adam bak üstü hep marka. Ama olmuyor yani. Kaportadan daha önemli bir şey vardır. Motor. Bunlar uyum sağlaması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Oturuş kalkış erkek ve kadında. Şu erkekler üzerinde pantolon var diye jinekolojik muayeneye gelmiş gibi oturmasınlar lütfen. Bacak bacak üstüne atmak. Herkes bacak bacak üstüne atmasın. Bacaklarınız kısa ve kalın bacaksa üst üste atsanız atamazsınız, kavuşmaz zaten. Bacak bacak üstüne atmak uzun bacaklı insanlara ve kadınlara yakışır. Yakışmayan nedir? Ayakkabınızın tabanı gözükür. Bacak bacak üstüne atacaksınız ama ayakkabınızın tabanı görünmeyecek. O zaman olur. Bacak bacak üstüne atmış, koridoru kapatıyor. Vapurun kenarında oturmuş, bacak bacak üstüne atmış, benim seyahatimi engelliyor. Her seferinde de of puflu ayaklarını topluyor. Bana niye hava atıyorsun ki? Çek şu ayaklarını. Çek. Senin bu boğazı seyretme keyfin kadar aynı keyfe benim de sahip olmam gerekiyor. Senin bu ayaklar ne? Biraz sonra denize değecek yani. Gereksiz. Ya 40 yılda bir vapura biniyoruz, dinleneceğiz filan. Mazeretler başarıyı daima geciktirir. Hele akıllı insanların mazeretleri o kadar güçlüdür ki önce kendileri inanırlar. Ne olur mazeretlere sığınmayın.
Kadınlarda mesela çay servisi yapan genç kızlar oluyor. Kahveyi ve çayı eğilerek ve eteği de birazcık iddialıysa çanak anten gibi arkasında oturan insan burnuna doğru kıçını çeviriyor ve eğiliyor. Bütün erotik görüntüler ortada. Kız son derece normal, aklı başında, terbiyeli. Ama oturup kalkma öğretilmemiş. Zor bir şey de değil. Eklemlerini kullanacaksın. Bak 4 tane eklem var. Parmaklar, ayak bilekleri, diz ve kalça. Hepsinden 15'er derecelik bir açı yapmış olsan, hele bir de eğilirken bir dizin ileride bir dizin gerideyse, eteğin istediği kadar minilik konusunda iddialı olsun, emin olun hiçbir tarafınız gözükmez. Ama maxi etek giyin. Hiçbir ekleminizi kırmadan eğildiğinizde çanak anten gibi poponuzu, kıçınızı başka birinin burnuna dayamak zorunda kalırsınız. Bütün karizmanız gider. Sevilen değil, arzu edilen bir kadın olursunuz. Ha niyetiniz oysa ona karışmam. Ama görüntü hoş değil. Özellikle pazar yerlerinde çok rastlıyorum. Aklı başında kadınlar yere dizmiş adam patlıcanı. Öyle bir eğilmiş, öyle bir eğilmiş şey yapıyor ki, sebze seçiyor ki, karşı reyondaki sebzeci kendisine müşteri gelmesinden daha çok karşı tarafa kadın müşteri gelmesini bekliyor. Böyle bir ülkedeyiz yani. Çocuklara düşkünlük var, hayvanlara düşkünlük var, akrabalara düşkünlük var. Öyle pek aklı başında davranışlarımız da yok yani. Müge Anlı'nın programlarında seyrettiğimizde bazı aileler trencilik oynuyorlar yani evin içerisinde. Böyle bir durumda dışarıya kendimizi farklı bir şekilde yansıtmak istiyorsak iyi yapın. Ama hak ettiğiniz medeniyeti, görgüyü, kültürü ve zarafeti ortaya koymak istiyorsanız öyle Harvard veya Yale'den mezun olmaya gerek yok. Eklemlerinle eğilip kalkacaksın. Bu kadar basit sevgili arkadaşlar. Tuvalet. Bilmem nedendir hep benim başıma gelir. Misafirlikte tuvalete gittiğimde o evlerde tuvalette kilit yoktur ve evin yaşlısı ben tuvaletteyken zart diye içeri girer. Ya şu kapıyı bir çalın ne olur ya.
Şu kapıyı bir çalın yani. Tabii diyor, kapı açılıp da öyle biri beni içeri, buyurun rahatsız olmayın içeri geçin diyor. Aptallaşıyor, bir giriyor bir çıkıyor filan bilmem. Şu kapıyı çalsana. Bir de tuvalet artık Sağır Sultan bile duydu. Nasıl bulduysanız öyle bırakmanız gerekiyor. Başkasının salgıları, başkasının ifrazatı çok iğrenç geliyor sevgili arkadaşlarım ya. Çok iğrenç geliyor. Ne olur şu tuvaletleri insana yakışır bir biçimde ve eğer çöp kutusu varsa şu tuvalet kağıtlarını klozete atmayın. Tesisatlar eski bazı apartmanlarda tıkanıyor. Çöp kutusuna atın. Zarafetiniz tuvalette de belli olsun. Bu çok önemli. Çocuk yaramazdı. Çocuğunuz yaramazsa, evinizde yaramazlık yapıyorsa kimse karışamaz. Ama misafirliğe götürdüğünüzde o insanların önem ve değerli buldukları bazı eşyalar var. Onu kırıp döken çocuklar var. Bir şey diyemiyorlar ama sizi çağırdıklarına pişman oluyorlar. Evet, bu deli dolu çocuklar 20 yaşından sonra pırıl pırıl gençler oluyorlar. O ayrı bir şey. Ne mutlu küçükken deli olana, büyüyünce akıllanıyor. Küçükken 30 yaşındaki sakin, 30 yaşındaki bir insan gibi olgun duran çocuklar 30'undan sonra çocukluk yapmaya başlıyor. Saçlar boyanıyor, dişleri altın takılıyor filan, böyle bir garip garip şeyler yapıyorlar. Ama çocuğunuzun yaramazlığı misafirlikte eğer devam edecekse ya götürmeyin, ya getirirken götürmeden önce nasihat edin ya da göz göze gelin uyarın. Lokantada kolonyalı mendil bırakır şeyler, garsonlar. Görgüsüz kadınlar hemen belli olur. Hop dördünü beşini alır çantayı istifler. Ya Allah belanı vermesin. Kocam 1000 lira şey bırakacak, hesap bırakacak oraya. Bu nedir ya? Sen niye bu kolonyalı mendilleri torlayıp toparlayıp şey yaptın? Masraftan mı düşüyorsun? Yoksa fiyattan düşüyorlar mı onu? Al temizlen git. Aynısının şu kadar pakette olanları eczanelerde 5 lira 6 lira. Daha güzel kokulu, reklamsız, daha hoş. Böyle kalkarken sanki bir talanmış gibi o kadın 3 tane götürüyor, bu 2 tane götürüyor, bu 5 tane götürüyor. Nereye götürüyorsun? Ne kadar değerlidir o? Ha, günü gelir gözlüğümü silerim, hapşırırım filan. Kendine ait bir kolonyalı mendilin veya ıslak mendilin olsun arkadaş. Orası orada kullanımın için.
Görgülü ol. Görgülü ol. Kürdan kullanımıyla bitirmek istiyorum. Bazıları kibarlık zannediyor, kürdan alıyor, böyle böyle bir şeyler yapıyor. Sonra çıkarıyor, bakıyor, sonra diye onu emiyor, yiyor. Allah, Allah senin belanı vermesin. Bu nasıl kibarlık? Bir kere senin ya dişlerin çürük ya eksik, o yüzden aralarına giriyor. Bir tuvalete gidiver, beyazını çalkala. Ne olur yani? Böyle hı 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 hı. Buyur. Ve benim yemeğin hesabını bu adam ödeyecek. Güreşirim onunla, ödetmem. Görgü, hayatla ilgili olan konuları görmüş, hazmetmiş, kendine uyarlamış ve rahatlıkla kullanan demektir. Görgüsüz, gördüğü halde fark edememiş, ana rahmine düştüğünden beri aynı kafa ve aynı karakterle devam ediyor demektir. Sevgili arkadaşlarım, nezaket de sadece nazik olan insanlara özgü bir davranıştır. Yani şu nezaketi ve görgüyü üçüncü cins erkeklere, efeminel vatandaşlarımıza özgü bir tavır ve davranışmış gibi sadece onların yapmasını beklemeyelim. Bir erkek vurduğu zaman oturtan aynı zamanda da kibar olmayı becerebilmelidir. Daha önce kullandığım sözü burada da bir kez daha kullanmak istiyorum ve öyle bitirmek istiyorum. Bir insanın medeni halinin bekar olması o kadar önemli değildir. Bekar halinin medeni olması çok daha önemlidir. Selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek üzere.